Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Bilim Çocuk dergimizle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün çok ilginç bilgiler öğreneceğiz. Ağaca dokun, ağaca dokunuyorsunuz, böyle bir ses çıkıyor. Bu kara, bu dergiyi alın, karaketi okutun, sesi bulun. T-Rex gibi bir ses çıkıyor arkadaşlar ama T-Rex değil. Dünyanın en büyük canlılarından birinin sesi.
Hı hı.
Acaba kim?
Peki bu orman, bu ağaç neredeydi? Hangi ülkedeydi biliyor musun?
Çok güzel. Amerika Birleşik Devletleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri.
Evet. Devletinde bir eyalet varmış. Yani ilçe il gibi oradaymış değil mi?
Evet.
Ses orada bir ormanda.
Ya ilçeyle eyalet diyorlarmış arkadaşlar. Burada da e, bitki tohumları var. Bu bitki tohumları hemen anlatıyorum. Bir sürü C vitamini yap. C, A, B. Mesela böyle vitaminler. Bir tane çiçeğin aynı ayrı topraklar var.
Ayrı topraklar var.
Çiçek çok akıllıymış. Toprakların birinin vitamini eksikmiş. Böcek yiyeyim de ben vitamin alayım diyormuş. Böcek yemiş, vitamin almış arkadaşlar.
O yüzden böcek yiyen bir bitki olmuş.
Evet, böcek yiyen bir bitki olmuş. Onu da böyle herkese böyle söylemişler. Bu da iyi. Bu dergiyi alırsanız bulursunuz.
Ama ilginç olan ne biliyor musun Eylül?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Dört tane toprak var ya, hepsine aynı bitkiye dikmişler, beklemişler.
Hı hı. Aynen.
Sadece bir toprağın bir tanesindekinin vitamini eksik olduğu için o sadece böcek yemiş.
Evet.
Diğerleri yememiş.
Ha.
Halbuki aynı bitki. Evet öyleymiş.
Arkadaşlar sa sadece şey bitki yemiş.
Garip değil mi? Çok şaşırdım.
E, güçsüz toprak bitki yemiş.
Vitamini az olan.
Vitamin az olan. İşte arkadaşlar burada T-Rex'ten başlıyor. T-Rex kaç tane? Kaç tane söyleyeyim mi? Kaç tane? bir virgül yedi milyar.
bir virgül yedi milyar. Evet. Bir
Kaç ya, insandan bile çokmuş.
milyar şeklinde e, T-Rex yaşamış.
Arkadaşlar ta kaç o nerede yaşıyor? Bir tane T-Rex olduğunu biliyordum mi? Şu kadarmış.
Aynen, çok fazlaymış.
T-Rex'in atası var bir sürü falan artık T-Rex'in ataları falan filan. T-Rex ataları.
Ama ona rağmen diyor e, T-Rex'in kalıntıları çok değil diyor.
Aynen.
Normalde sayıları çok ama kemikleri falan çok bulunmuyormuş.
Çok eskiden aynen.
Neden?
Çünkü e, yeni ya arkadaşlar. Bazıları başka bir kıtada ölmüş. Bazıları var yok olmuş gitmiş, yanmış. O yüzden kemiklerini bulamıyorlar. Çok az diyorlar. Mesela ben bile kemik buldum. Ama çok az, fark etmez.
Tamam.
Böyle koymuşlar kemiği normal. Biz Kayseri Hayvanat Bahçesi miydi? Bilim Çocuk şey miydi?
Hı hı.
Yani oraya giderseniz görürsünüz arkadaşlar. Böyle sihirli kuleler var. Orası çok güzel. Şimdi arkadaşlar Jüpiter'in halkaları kaç yaşında?
Satürn.
Satürn işte, ne bileyim karıştırıyoruz. Yani çok göz alıcı değil mi arkadaşlar? Böyle halkaların yaşı olur mu?
Satürn halkaları.
Ya Atatürk doğmadan önce ta Satürn varmış. Atatürk varken bir sürü Satürn varmış. Her yer.
Kaç yaşındaymış? Yani o kaçtı? Şu?
Dört buçuk.
Dört buçuk. Şu mu?
Dört buçuk milyar mıydı?
Milyar nerede?
Şurada bak. dört nokta beş milyar.
Dört.
Gördün mü?
Dört nokta beş milyar. Virgül anne o.
Tamam, virgül dört virgül beş. Buçuk beşten sonra buçuk diyebilirdik, hatırlıyor musun?
Evet. Anne.
Dört buçuk milyar yaşında olduğu düşünülüyormuş.
Dört buçuk milyar. O ne demek?
Çok, yani sayılamayacak kadar çok demek.
Ağacı oturan çok yaşamış. Bebekliğinden bile varmış Atatürk'ün. Arkadaşlar Atatürk yokken bile varmış. Arkadaşlar bu şey fotosentez gemisi aracı.
Fotosentez. Önce fotosentez ne demek istersen anlat.
Evet, buraya mesela Mars'a böyle fotosentez güneş yayıyor. Böyle güneşten e, ağaca, e, ağaçtan insana böyle sağlık veriyorlar arkadaşlar.
Gelen ışınları
Bunu fotosentez demişler. Yani buraya böyle güneş ışını böyle ağaçlar yaşasın diye buraya fotosentez veriyormuş bu makine. Oradan alıp buraya fotosentez veriyormuş. Böyle bir aynen.
Ayda ve Mars'ta kullanabilmek için ne yapmışlar?
Evet.
Fotosentez cihazı.
Fotosentez cihazı aynen. Arkadaşlar bakın burada astronot herkes geziyor bütün şeylerde böyle mat şeyleri astronot kıyafeti giyiyorlar, yoksa herkes görür yani. Bir de zıplıyorlar falan filan ya. O yüzden herkes gördüğü için böyle böyle bir giysi icat etmişler. Onu da giyiyorlar. Papağanlar nasıl arkadaşlarıyla görüşme yapıyor.
yüz elli tane görüşme yapmışlar.
yüz elli tane konuşma yapmış arkadaşlar. Ne kadar zekiyse konuşabiliyor işte, ne bileyim tekrar ediyor o yüzden.
Evet.
Arkadaşlar burada böyle zil çalıyorlar. Böyle telefon geliyor hemen önüne, uygulama geliyor bir tane.
Hı hı.
Böyle papağanları seçiyor, arıyor telefon. Böyle gösteriyor kişi bir sürü papağanlarını öyle. E, o da böyle bakıyor. Böyle gak gak falan diyorlar öyle. Martı ne yapıyormuş? Mavi yeşil kabı bakıyoruz. İnsanlar mavi kabı yiyor. Hemen o da almıyor, düşmüş.
Mavi kabın içindeki yiyeceği yiyor tabii ki.
Evet. Hemen İnsanı görmüş. İnsan onu yemiş. Hemen mavi kabın içindeki şeyi yemiş.
Deney yapmışlar arkadaşlar.
Evet, deney yapmışlar. Bunun deneyi de mavi çıkmış.
Yeşil ve mavi e, abur cubur koymuşlar.
Aynen.
Poşetleri o şekilde.
Bir şey koymuşlar, mavi şeker, bir de çizi koymuşlar herhalde. Değil mi anne?
Olabilir. Hı hı.
Papağanlar da zeki olduğu için böyle insanın aynen yediği yiyecek, insan ne yaparsa onu yapıyorlarmış arkadaşlar.
İnsanların yediği yiyeceği yemişler. Aynen, insanlar ne yaparsa onu yapıyorlarmış.
Bu kadar herhalde arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar ya birazcık kısa oldu ama özür dilerim. Bir dahaki videom çok uzun olacak, söz veriyorum. Bay bay arkadaşlar. Size öpüyorum. Bay bay. Bugün sizlerle çok eğlendik. Benim videoma kanalı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Herkese öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.